İyi günler. Bugün sizlere işkıbrıs.com'un en yeni özelliği olan otomatik CV oluşturma özelliğini anlatmak için karşınızdayım. Öncelikle işkıbrıs.com web sitemiz üzerinden bir üyeliğinizin olduğunu varsayıyorum. Eğer henüz bir üyeliğiniz yoksa nasıl üyelik oluşturabileceğinizi anlatan videomuzu bu videonun sağ üst köşesinde beliren linke tıklayarak izlemenizi tavsiye ederim. Eğer bir üyeliğiniz varsa ya da sosyal medya veya Google hesabınızla giriş yapabiliyorsanız üye girişinizi gerçekleştiriniz. Açılan ana sayfada görebildiğiniz gibi sağ üst tarafta kullanıcı adınız ve profil fotoğrafınız bulunuyor. Kullanıcı adınızın üzerine geldiğinizde bir menü açılacaktır. Açılan menüde bugünkü konumuzdan dolayı bizi ilgilendiren menü seçeneğimiz Profilim seçeneğidir. Profilim seçeneğine tıkladığımız zaman önümüze açılan sayfada profil bilgilerinin bir kısmını doldurulmuş olarak göreceksiniz. Bunun nedeni üyelik oluştururken bu bilgileri halihazırda girdiğiniz içindir. Açılan profilim sayfasının sol bölümünde detaylı profil bilgilerinin bulunduğu alanları görebilirsiniz. Bu bilgilerin hemen sağ tarafında ise tüm bu alanları doldurduğunuzda İş Kıbrıs'ın sizin için otomatik olarak hazırlayacağı CV'nizi yani özgeçmişinizi göreceksiniz. Şu an için sadece temel bilgileriniz girilmiş olduğu için kısa bilgileriniz görüntülenmektedir. İlk olarak kişisel bilgilerimizi düzenleyelim. Kişisel bilgilerimi düzenle bölümünde ilk olarak profil resmimizi ekleyelim. Resim bölümündeki artı işaretine bastıktan sonra açılan pencereden bilgisayarınızda bulunan fotoğraflardan birini seçiniz ve arzu ettiğiniz gibi düzenleyerek kaydet tuşuna basınız. Kişisel bilgilerinizi düzenleme kısmında dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. O da doğum tarihi bölümü. Doğum tarihi bölümünün üzerine tıkladığınız zaman önce karşınıza yıl gelecektir. Bu aklınızı karıştırmasın. Sadece yapmanız gereken doğum tarihinizi tersten girmek. Önce yıl, daha sonra ay, sonra da gün seçerek doğum tarihinizi bu şekilde girebiliyorsunuz. Son olarak da sağ alt köşede bulunan kaydet tuşuna basarak kişisel bilgilerinizi düzenlemeyi tamamlayabilirsiniz. Kişisel bilgilerimizin hemen altında özet kısmı bulunuyor. Buraya yazacaklarınız işverenlerimize kendinizi kısaca anlatacak olan bir ön yazı niteliğinde olacaktır. İşverenlerimizin dikkatini çeken en önemli alanlardan biri olduğundan bu alana yazdıklarınızın sizi ve niteliklerinizi kısa ama mümkün olan en açık şekilde anlattığından emin olunuz. Bir sonraki bölüm olan eğitim bölümünde eğitim almış olduğunuz enstitünün adını, lisans seviyesini ve son olarak da bitirmişseniz bitiş ay ve yılını girebilir, tamamlandığı seçeneğini seçebilirsiniz. Eğer eğitiminiz henüz tamamlanmamış ise bu seçeneği seçmeyiniz.
Eğitim bölümünün hemen altında çoğu zaman işverenlerimizin belki de ilk baktıkları alan olan kariyer detayları bölümü bulunuyor. Buradaki kariyer detaylarını düzenle tuşuna basarak kariyer geçmişinizi girebilmeniz için gereken alanın açılmasını sağlayınız. Ve bilgilerinizi girdikten sonra ise yine sağ alt tarafta bulunan kaydet tuşunun yardımıyla yazdıklarınızı kaydetmeyi unutmayınız. Bu arada siz tüm bu bilgileri girerken işkıbrıs.com hemen sağ tarafta sizin de görebildiğiniz gibi otomatik olarak sizin için kurumsal bir CV oluşturmaya başladı bile. Ne kadar çok detay girerseniz CV'niz de o kadar güzel ve bir o kadar da profesyonel görünecektir. Şimdi dilerseniz CV'mizi oluşturmaya devam edelim. Bir sonraki rolün başlığı altında en erken ne zaman işe başlayabileceğiniz, çalışma izni durumunuz, askerlik durumunuz gibi detaylar bulunuyor. Bu detayları da sırasıyla doldurarak kaydetmeniz, işverenlerimizin sizin hakkınızda çok daha fazla ince detaya erişimlerine imkan tanımış oluyorsunuz. Dil bölümünde var ise yabancı dillerinizi girebilirsiniz. Bu bölümde sırasıyla bildiğiniz yabancı dili, seviyesini girebilir ve ek bilgiler kısmında bildiğiniz dillerin seviyesini ispatlayıcı nitelikte lisans veya sertifikalarınız var ise bunları listeleyebilirsiniz. Dil bölümünün hemen altında yetenekler başlığı bulunuyor. Buraya sizi diğer iş arayanlardan bir adım öne çıkarabilecek özel yetenekleriniz var ise ekleyebilirsiniz. Örneğin gitar çalmayı biliyorum veya müziğe karşı özel bir ilgim var şeklinde sosyal niteliklerinizi ve yeteneklerinizi girebilirsiniz. Sonraki başlığımız ise profesyonel deneyimler başlığıdır. Bu bölümde de geçmiş deneyimlerinizi detaylı olarak girebilir ve işverenlerimizin çoğu zaman münhallerinde aradıkları deneyimli sıfatına sahip olduğunuzu gösterebilirsiniz. Daha önce çalışmış olduğunuz firmalarda kazanmış olduğunuz bilgi birikimlerinizi bu bölümde detaylı bir şekilde girerek deneyimli personel arayışı içerisindeki işverenlerimizin dikkatini çekebilirsiniz. Bu bölüme gireceğiniz her bir detay işverenlerimizin dikkatini çekebilme anlamında büyük önem taşımaktadır. Zira kazanmış olduğunuz deneyimleri hangi firmada, hangi ülkede veya ne kadar zamanda kazanarak icra ettiğinizi gösterebileceksiniz. Son olarak da referanslar bölümünde sizin için iyi referans olabilecek işveren veya meslektaşlarınızı yazarak başvuruda bulunacağınız münhallerde kendinize küçük ama önemli bir avantaj sağlayabilirsiniz. Sonuçta kendinizi ne kadar iyi anlatmaya çalışsanız da işverenlerimizin üçüncü bir ağızdan sizin hakkınızda iyi bir şeyler duyması elbette tüm bu yukarıda anlatmak istediklerinizi olumlu yönde tasdikleyecektir. Şimdi gelelim sağ taraftaki CV bölümüne. Gördüğünüz gibi siz aslında temel bilgileriniz yanında kariyer ve becerilerinizi birer birer doldururken hemen yan tarafta İş Kıbrıs'ın sizin için son derece sade ama bir o kadar da profesyonel görünümlü bir CV yaratmasını sağladınız. Bu CV mevcut üyelik bilgileriniz arasında yer alarak yapacağınız her başvuruda geçerli CV'niz olarak işverenlerimizin bilgisine sunulacaktır. Dilerseniz hemen alt tarafta bulunan indir tuşuna basarak da bu CV'yi bilgisayarınıza veya mobil cihazınıza indirerek daha sonra başka alanlarda da kullanabilirsiniz.
Hepsi bu kadar. Bu yeni özelliğimiz sayesinde hiç zorlanmadan sizin de profesyonel bir CV'niz olabilecek. Tek yapmanız gereken kullanıcı profilinizdeki bilgileri olabildiğince detaylı olarak girmek. İzlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.